Murat!
Tepki geldi mi saatte? Tamam dendi mi?
Ya Murat! Oğlum neredesin lan?
Bir şey yok oğlum ya.
Geldim ya ben oğlum.
Ağlama.
Yardım ya lan.
A ağ ağlama bir şey yok ya. Ağlama. Kurban olayım ağlama. Tamam bir şey yok.
Oğlum ben bittim ya.
Ya baba ağlama.
Benim ocağım söndü oğlum.
Şener abi. Tamam gidiyoruz. Şener abi hadi gideceğiz. Hadi gideceğiz. Zamanımız yok.
Oo!
Hadi gideceğiz. Hadi gideceğiz.
Ben bittim ya lan.
Abi, dua edelim daha. Dua edelim yapacak bir şey yok.
Ben bu İstanbul kardeşim ben istemem.
Hadi Tamam.
İstemem ben.
Abi.
Ben bittim ya. Ey kardeşim böyle bu dünyada.
Arkadaşlar emeklerinize sağlık. Sağ olun. Elinize kolunuza sağlık.
Allah'ım hep sizden razı olsun. Cenab-ı Allah taş diye tuttuğunuz altı gitsin.
Tamam. Hadi döneceğiz geri. Geri gideceğiz. Hadi gideceğiz geri.
Anam anam anam. Anam oğullarım ben.
Şimdi tüfeği burada bırakmamız olur olur.
Evet, Armudala Ovası'ndayız. Pardon, Armutkolu Ovası'ndan, Mesudiye Armutkolu Ovası.
Araba almaya gelince
Arkadaşlarımıza kayak merkezimizdeki e, Snow Truck'la ulaştık.
Şimdi bir gidelim, sizi bir teslim edelim.
E, itfaiye müdürümüzle beraber arkadaşları aldık şu anda. E, sahadan ayrılıyoruz. Ekiplere ulaştıracağız. Allah razı olsun ekiplerden.
Arama kurtarma abimiz konuşuyor.
Ben gittim. Ben gittim geri geldim. Ama komutanım akşam oldu, telefon çekmiyor. yüz on ikiyi aradım.
Ne zaman gittin?
Ee, sabah
Sabah
Yok geri ben saat üç
Ya siz bana şey söyleyin.
Ya,
Camide niye hepiniz bekliyorsunuz?
şimdi sabah sabah ben gittim. Tekrar.
Tamam.
Sefere. yüz on iki aradım. Yani iki kelime bayanla konuşamıyorum. Bağır. Baktım burada kaldık dedi. Hat gidiyor.
Eşini
Ondan sonra işte önce şey aradım. Mesaj attım. Yine aradım. Gece dedim ki araba dedim Armut kolunda bozuldu kaldı. Gece sizde dedim. Yolu karıştırdık. Hatta dere tarafına döndük. Berat falan dedim arabanın yanında telefonu çekmediği için dedim. Ben yukarı geldim. Çok soğuk dedim. Dayanamıyorum dedim. Geri gideceğim. Hatta caminin içine ateş yaktım. Görmüşsünüz.
Yani oraya.